Evet, reklamların ardından Oktay Bey ile birlikte sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ağrılardan bahsediyoruz sizlere. Tekrar hatırlatalım telefon numaralarımızı 0850 611 0100'den bizlere ulaşabilirsiniz. Aslında ne kadar da çok bir algoloji uzmanına <laughs> ihtiyacımız olduğunun bugün altını çizdiğimizi düşünüyorum ben. Ağrıları olanlara Oktay Bey dedi ki çaresiz değilsiniz. Bunu tekrar yineliyoruz. Çaresiz değilsiniz. Artık Oktay Bey Atatürk Devlet Hastanesi'nde sizleri bekliyor. Tekrar hatırlatalım istedim. Özellikle altını çizmek istediğiniz noktalar var mı Oktay Bey? Artık sona doğru gittiğimiz şu yolda.
Ya şöyle bahsedelim. Yani uzun süreli ağrı çeken herkes başvurabilir yani. Kliniğimize rahatlıkla gelebilir. Çekinmesinler yani, gelsinler. Ben sesinizi duyurun diyorum. Yani çünkü ağrı çekmek kader değil. Yani gerçekten kader değil. En azından hepsi geçmese dahi rahatlayacaklarını düşünüyorum bir süre. Dediğim gibi beni en çok mutlu eden şey cümlelerden bir tanesi de bu gece artık rahat uyudum cümlesidir yani.
Evet, inşallah herkes öyle olsun.
Çok huzur veren bir cümledir bu benim için. Onun için herkesin, yani bu bilim dalı yeni, yani dünyada da yeni. Henüz teknolojinin işin içine çok sık girdiği, artık ileri teknolojik aletler kullanıyoruz. Biz eskisi gibi değil. Her yer ulaşılabilir ki Türkiye birçok Avrupa ülkesinden ağrı konusunda, algoloji konusunda çok daha ileride.
Ne güzel, bunu duymak sevindirici.
Eğitim, evet, çünkü eğitim ve eğitime Avrupa'ya giden hocalarımız var bizim. Onlara biz eğitim veriyoruz yani. Bu eğitim sistemimiz örnek bir eğitim sistemine doğru gidiyor. Ve yetişen uzmanlarımız da artık kaliteli. Şey değil ve inşallah halka da yayabilirsek bu işi, onlara da ulaşabilirsek, sayılarımız arttığı sürece, bizim onlara tanıtabildiğimiz sürece insanların ızdırabını biraz daha dindirebileceğimizi düşünüyorum yani.
İnşallah. Yeni yeni uzmanlarımız da bu konuda eğitim almaya başladı mı yeni doktorlarımız da?
Şimdi şöyle, şu anda Türkiye'de uzman olarak çalışan 12 kişi var. Yeni uzmanlığı alıp çıkan. Onun dışındaki çalışanlar daha önce ya üniversitede çalışmış hocalar veya dışarıdan yurt dışına gidip eğitim almış hocalar.
Şimdi bunlardan biri de siz mi oluyorsunuz?
Onun için şu anda evet 12 kişiden bir tanesi.
Yani <laughs> artık bunu da buradan açıklayalım. Hastalarımız güvenerek gayet gönül rahatlığıyla 12 tane uzmanımız var. Bir tanesi Balıkesir'de. Çok şanslıyız bu konuda.
Onun için hani biraz bizim sayımızın artması, bizim onlara ulaşabilmemiz, algolojinin ne olduğunu anlatabilmemiz.
İnşallah.
Çünkü gerek kendi sağlık personelimiz, gerek halkımız çok fazla bir bilgisi yok. Doğal olarak yok. Çünkü yeni bir bilim dalı. Olacak. Zamanla her şey olacak inşallah. Onun için bunlara iletebilirsek, dertlerini anlatmayı, ulaşılabilirliğini arttırabilirsek daha rahatlayacaklarını düşünüyorum yani.
İnşallah. Bundan sonra da bol bol her yere yayılır inşallah. Bizler de elimizden geleni yapacağız bu konuda. Özellikle şimdi size gelecek hastalarımızın olduğunu düşünüyorum ben. Ekran başında bizi izliyorlarsa. Onlara söylemek istediğiniz, size gelirken getirmelerini istediğiniz tetkikleri, ilaçları, neler söylemek istersiniz onlara? Gelirken nasıl gelsinler size?
Şimdi şöyle, biz hep şeyden bahsettik, bel ağrılarından. Çünkü bana gelen hastaların %60'ına yakın bel ağrısı var yani.
Çoğunluğu.
Kronik bel ağrısı, fizik tedavi görüyor, işte o sürede rahatlıyor, sonrasını geçmiyor. Veya bel ameliyatı olmuş ama rahatlamamış, işte bir daha ameliyat önermiyorlar. Bunun gibi bir sürü durum var.
Tam çaresiz kaldığı, tıkandığı noktada size geliyor artık.
Şimdi evet yani bunlar da başvurabilirler. Yani uzun süren ağrıları varsa lütfen gelsinler, başvursunlar. Özellikle ben kanserli hastaların gelmesini, yeteri kadar ben başvurmadıklarını düşünüyorum onların. Çünkü ya bilmiyorlar ya da dediğim gibi kültürel bir yapı olarak kabulleniyorlar gibime geliyor.
Kabulleniyorlar bence.
Ama kabullenmesinler. Yani bu çok üzücü bir durum. Çünkü geceleyin yatamayan hastalarımızın yatması önemli.
Böyle bir şans varken ellerinde
Yani en azından ağrısız bir yaşam çekmeleri önemli onlar için. Özellikle kanser hastaları başvursunlar. Onlara ben daha çok yardım etmek isterim. Onların ızdırabı çok daha büyük.
çok daha büyük.
Diğer taraftan hastalar bilmeliler ki ben ilacımı aldım artık her şeyi yaparım diye bir şey yok. Kendi üzerlerine düşen işleri kesinlikle yapmak zorundalar. Eğer yapmazlarsa yeteri kadar başarıyı istediğimiz düzeyde tedaviyi elde edemeyiz. Onun için beraber çalışmalıyız, beraber tedavisini uygulamalıyız.
Artık bir ekip oluyorsunuz.
Aynen öyle yani eğer onu yapamazsak yeteri kadar Ağrıları dinmiyor maalesef.
Evet, özellikle bu noktalara dikkat etmek lazım. Artık Oktay Bey ile birlikte hastalarımız bir ekip olacaklar. İnşallah güzel sonuçları da elde edecekler. Bir kez daha hatırlatalım. Oktay Bey Atatürk Devlet Hastanesi'nde sizleri bekliyor diyelim. Zaten yoğun, yoğunluğuna yoğunluk katacağız bugünden sonra diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum Oktay Bey.
Ben teşekkür ederim.
Biz de gerçekten ben kendi adıma algolojiyi duymamıştım. Sizin sayenizde ben yeni bir şey öğrenmiş oldum. İnşallah ilçelerimizde de bizi izleyenler, kırsal mahallelerimizde de bizi izleyen hastalarımız varsa, özellikle kanser hastalarımız, Oktay Bey de biraz önce söyledi, kendilerini çaresiz hissetmesinler. Onlara bugün bir umut ışığı yakabildiysek ne mutlu bizlere.
Ya lütfen gelsinler, yapacaklarımız var yani.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz. Her zaman bekleriz. <laughs> Bunu da söyleyeyim. Sizlere de söz veriyorum. Oktay Bey'i inşallah önümüzdeki günlerde tekrar rahatsız edeceğim. Kendisini davet edeceğim. Bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte sizlerle birlikte olacağız. Araştırmacı yazar Aydın Ayhan'la birlikte unutulan zaferleri anlatacağız sizlere. Bizlerden bu kadar. TV100 ekranlarından ayrılmayın. Hoşça kalın.
Ağrı, oluşan ya da oluşmak üzere olan doku harabiyetine bağlı, nahoş, duyusal ve duygusal bir deneyimdir. Ağrı, vücudumuzun beynimize gönderdiği ve bir şeylerin yolunda gitmediğini, durdurulması gerektiğini bildiren bir mesaj ve habercidir. Ağrı, akut ve kronik ağrı olarak iki gruba ayrılmaktadır. Akut ağrı, burkulma, darbe, böbrek taşı, ameliyat sonrası, kalp krizi ağrısı, doğum veya yanık gibi doku hasarı nedeniyle oluşur. Kısa sürelidir ve hasara yol açan durum iyileştiğinde ortadan kalkar. Kronik ağrı ise bel ağrısı, eklemlerde kireçlenmeye bağlı ağrı, romatizmal hastalıklara bağlı ağrı, migrene bağlı baş ağrısı gibi doku hasarı iyileştikten sonra da devam eden, artık bir alarm sistemi olmaktan çıkıp hastalığın bir parçası olan ve uzun süreli tedavi gerektiren ağrılardır. Ağrı şiddetini değerlendirmek için 0'dan 10'a uzanan bir ölçek kullanılır. Hastalar hissettikleri ağrıyı derecesine göre bu ölçekte işaretleyerek tarif edebilirler. Akut ağrılar doktora başvurmanın bir numaralı nedenidir. Dünya genelinde 1,5 milyardan fazla insan kronik ağrıdan şikayetçidir. Her 10 kişiden 6'sı günde bir kez ağrı duymaktadır. Ancak ağrısı olan her 4 kişiden biri yeterli ağrı tedavisi alabilmektedir.
Ağrıları yüzünden hastaların %66'sı hayattan aldıkları keyfin azaldığını, %75'inden fazlası depresif olduğunu, %70'i konsantrasyon güçlüğü yaşadığını ve %86'sı iyi uyuyamadığını belirtmektedir. Ağrı bir belirti veya hastalığın kendisi olabilir ve tedavi edilmelidir. Hem akut hem de kronik ağrı tedavi edilmediğinde ciddi tıbbi sorunlara neden olabilir. Ayrıca iş devamsızlığı, işten çıkarılma ve sağlık maliyetleri de göz önünde bulundurulduğunda bir kişinin hayatında önemli fiziksel, psikolojik ve maddi sonuçlar doğurur. Ağrı ciddiye alınması ve tedavi edilmesi gereken bir durumdur. Ağrının doğuracağı olumsuz sonuçlardan etkilenmemek ve daha sağlıklı bir yaşam sürmek için ağrı ile ilgili bilgilenin. Gerektiği hallerde doktorunuza başvurun.